Şimdi Adnan'la Semih'in arkadaşlığı da malum. Adnan'la Semih baş başa vermişler, bir damat adayını eleştirmişler efendim bu hafta içinde. Bakalım ne için?
Ben şu an onu taksam ben şu an birbirimize girmemiz gerekiyor.
Tankut niye öyle bir şey yaptı biliyor musun? İşte kadınımı ben koruyorum. Kadınımı bana kimse laf yapamaz.
Ka- kadını korumak böyle olmaz abi.
İşte kadını gider.
Kadını korumak, kadının yanında artistlik yapmak olmaz abi, yapma gözünü seveyim.
He. İşte kadını gider. Ondan sonra çekersin Adnan. Ne yaptın kardeşim sen, benim kadınıma kimse öyle bir şey yapamaz. Taka tak yüzüne yüz. Tak tak söylesin. Zoruna gitmez ama gidip de kadının yanında kavga etmeyecek. Olmaz yani.
Bana artistlikten bahsediyor. Kadının yanında artistlik yapan kadının kadınının dediği yanında tartışıyoruz ya.
Kendi artistlik yapıyor. Sen sustun. Küçüklüğünü gösterdin. Boş ver. Yani kardeşini gösterdin. Boş ver. Bırak. Abim diyor ya, abilik böyle olmaz. Abilik böyle öğretilmez. Yanlış yani. Öyle yalandan abilik yapmayacak. Abiler olmuş kurabiye yani.
Benim şaka yaptığımı burada da uğraştık ya. Ben yine şakasına yaptım. Şu an kasık fıtığım şey yaptı, yine nüksettiği için göbeğim biraz daha çıkık böyle şey yaptım. Tamam hani böyle biraz daha artistçe yapmış olabilirim. Şakasına ya, o nasıl şakasına gelip burada şirinlik yapıyorsa ben de onu yaparım ya.
Ya yapabilirsin kardeşim burada, anladın mı? O kadar da değil ya. Sus pus oturacağız mı burada?
Ha savunuyorsa da savunurken de diyecek ki benim kadınım hakkında öyle konuşamazsın. Diyeyim ki eyvallah. Sen diyorum ki kadının olduğu için bunu söylüyorsun. Hayır diyor. Emre'ye bile laf vurdu ya. Kardeşin dedi orada temizlik yapıyor, dönüp de bir teşekkür etmiyorsun. Zoruna gitmiş bizim gelip burada oturmamız.
Bir de bir de o, e, o şeyleri var işte ha, zoruna gidiyor.
Zor, bak bu adam Dani falan hikaye bak.
Her şey zoruna gidiyor.
Daha yeni oradaki olay Dani falan hikaye.
Evet.
Bak yemin ediyorum sana Dani falan hikaye.
Kaç saatten beri orada bir şeyler yapıyor tabii.
Onlar şimdi temizlik yaparken biz geldik oturduk, biz dışarıdaydık geldik burada oturduk falan ya, o zoruna gitti.
Ha, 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 ha. Onlar hatta içeride konuştu bile bizi.
Onlar yaptı, onlar yaptı biz yapmadık, o zoruna gitti, Dani'den patladı.
Doğru doğru. Tabii.
Biraz delikanlı ol da bari kadınını bu konu için kullanma.
Evet, doğru. Evet, doğru söylüyorsun.
Tankut, bu eleştiriler sanaydı.
Hadi bak.
Seda Hanım, e, gerçekten Adnan haklı. E, yapmış olduğu, e, Dani'ye karşı göstermiş olduğu saygısızlıkta ben aslında onu bir kenara çekip konuşmam gerekiyordu. Gerçekten haklı söylüyor burada yani. Bu benim hatam. O yüzden tekrardan özür dilerim. Dani'nin yanında e, Adnan'la herkesin içinde öyle düşük, e, küçük düşürecek şeyler söylemem gerekiyordu sinirle.
Aslında bence bir bayandan özür dilenmeli. Çünkü kadınların yanında erkeklerin tartışması çok çirkin duruyor yani. Ben söyleyeyim, bir kadın olarak söyleyeyim.
Yo diledi zaten. Adnan da Dani'den diledi değil mi?
Yani burada bence ikinizin de hatta yani kim muhatabıysa o yükselmenin hani kadını kadın gibi görüp ondan bence özür dilenmeli.
Evet.
Çünkü hakikaten bizim yanımızda iki erkek tartışınca ürkütücü oluyor biraz.
Çirkin duruyor. Aynen.
Evet.
Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Orada Semih'in bir deyimi var. Ee, hatta konuşmuşlardır. Temizlik yapanların içerisinde ben de olduğum için söylüyorum. Kardeşim sizinle alakalı kesinlikle hiçbir şey konuşulmadı orada. Onlar temizliğe yardım etmedi bilmem ne oturdular falan denilmedi, bilgin olsun.
Eyvallah.
Haberiniz olsun yani.
Konu ondan açılmadı yani.
Aklınıza ha, ya konu ondan falan değil.
Evet tamam.
O sizin düşünce gelmiş aklınıza ama öyle bir durum
Biz öyle algıladık. Aynen.
Ama yok, daha sonrasında konuştuğumuzda Tankut abi de kabul etti.
olmadı yani. Bilginiz olsun.
Oradan da bir gücencem oldu dedi.
Onu ben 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 konuşmadım abi.
Hayır, benim
Ben kendi adıma olan tarafı
Yok biz zaten konuşuldu demedik.
benim daha sonra
Konuşuldu demedik.
söyleyeyim yani.
söylemiş olduğum şuydu. Benim orada yükselmemin sebeplerinden bir tanesi temizlik konusundaki benim e, gerçekten hassasiyetim. E, aynı zamanda da Dani'nin de Özellikle gelinler evinde temizlik konusunda yapılan yakıştırmalar ve ondan dolayı benim yükselmemdir. Ama yani.
Olabilir, birikim. Ya bunu kabul etmek güzel ama bu kadar sert eleştiri hak ettiğini düşünüyor musun?
Seda Hanım, eleştiri yapanlar bir dahaki sefere daha farklı eleştiriler yaparlar. Onların kendi kendi kendilerine veriyorum.
Ama
Çünkü bu konuda şu anda savunmaya girersem kabullenmiş olurum bu eleştirileri. Ben sadece eleştirinin kabul ettiğim tarafını özür diliyorum. Gerisi de kendi düşünceleridir. Yine saygı duyuyorum.
Eyvallah abi.
Seda Hanım, evet.
Çok sert olmamış mı Adnan?
Başka bir şey yok. Ben kendimi biliyorum sonuçta.
Benim orada sert...
Yani neyin ne
Tabii.
Olay da gözüküyor zaten.
olduğu meydanda. O yüzden problem yok yani.
Yok, benim orada sert eleştiri yapmam, orada patlamam artık.
Sinirden.
Çünkü Dani'nin yanında hiç tartışmamam, tamamen içime atıp kendimi dışarı attım.
Hı.
Tamamen Dani gittikten sonra da içimden döküldü, boşaldı.
Anladım. Boşalttı.
Yani oradaki sinirim, orada Tankut abi bana yükseldiğinde sesimi çıkarmamaktan dolayı yapılan sert eleştiri.
Öyle mi yaptı? Yani sen e, Adnan'ın, Dani'nin önünde sana alttan aldığını düşünüyor musun? Yani terbiyeli, düzgün davrandığını düşünüyor musun?
Ee, yani bir fazla aşaması kavga olabilirdi herhalde. Fiziksel olabilirdi diye düşünüyorum.
Yok, ben
Ha, yeterince yükselinmiş
Ee,
asla öyle bir şeye girmem zaten.
ya.
e, o yüzden yani
Yok, o kadar yükselilmedi.
Yok, Adnan abilerine karşı
yani o kadar çok alttan
O kadar
saygısı olan
aldığını, alttan aldığını
yükselilmedi.
bir insan onu yapmaz abi zaten sana karşı.
zannetmiyorum. Zaten şu anda da aynısı oluyor. Yani saygı, şimdi Seda Hanım, e, burada büyük ayrımı yapılıyor. İşte abisi abini bilsin. Abilik olan ortamda şu deminki olay bile olmaz. Bir andan yükselme.
Ama onu sağlayan sen olursun abi.
Görüyor musunuz? O yüzden demek ki ben onların abisi değilim. O zaman hodri meydan durumuna girmemiz lazım.
Bence abiliğe de gerek yok ya.
Yani onlarla aynı yaşıtmışız gibi.
İnsana saygı diye bir şey var ya.
Yok abi, tabii canım.
Yani.
Ben orada bir bayana saygıdan dolayı tamam yükselmiş olabilirim. Çünkü aniden tepki geliyor.
Olayın başlama sebebi zaten bayana saygısızlık.
Birden savunma mekanizması, savunma mekanizması devreye girdi.
Benim girme sebebim o zaten.
Ama kardeşim o kadar alakasız bir yerden Tankut abi atlayıp seni kırdı ki ben çok
Evet.
Alakasız,
kızdım.
İşte
Orada çok sinirlendim.
alakasız, alakasız bir yer değil.
Çünkü Dani ile falan bir alakası yoktu kardeşim.
Batuhan, Batuhan sen orada mıydın?
Anladın mı? Tankut abi orada bir şey kurulmuş, bir şey
Sen orada bile değildin. Nereden atıyorsun ya?
oradaydı, balkondaydı.
sinirlenmiş.
Nerede orada?
Balkonda değil, ben tepeden sizi izliyordum.
Sen, sen ne dediğini duydun mu?
Neyse sen beni görmemişsin.
Sen ne dediğini duydun mu?
Orada bu adam abi ya bulaşıktan dolayı ya da mutfaktan bir şeyden dolayı bir şey sinirlenmiş.
Ya bırak Allah aşkına. Alakası yok.
Sana patladı. Senin hiçbir suçun günahın yok kardeşim.
Alakası yok.
Sen Dani ile şakalaşıyordun.
Alakası yok. Orada...
Bunu Dani de çok iyi biliyor.
Ya çocukları konuşturma ki ya.
Dani'ye soracağım şimdi zaten. Dani sen oradaydın.
Bir dakika Seda Hanım ya, abuk subuk şeyler söylüyor. Alakası yok ya.
Abuk subuk derken alakası yok mu kardeşim?
Kendi algısını anlatıyor burada.
Olanı anlatıyorum.
Sen bir dinlesene.
Ne alakası var?
Ne olanı? Ben de gördüm olanı. Beni sinirlendirme şimdi. O gün de sinirlendim.
Sinirlensen ne olur abi?
Görürsün ne olacağını.
Abicim Tankut abi o gün orada sen o kadar gereksiz bir tepki verdin ki şu an bunların konuşulmaması gerekiyor aslında.
Başlatmayın şimdi ya. Bırak Allah aşkına tamam ya. Sinirlensem ne olur?
Ama şu an bunları konuşuyoruz, sen de olayları buraya getiriyorsun, bizi de yükseltiyorsun.
Batu.
Gerek yok abicim. Sen orada bak, bu adam orada Dani'ye, Dani o eve şakayla karışık gelmiş oy toplama amacıyla, tamam mı?
Allah'ım ya.
Gülerek, eğlenceli, neşeli değil mi Dani'cim?
Hmm.
Evet.
Değil mi?
Ya espritüel tamamen tabii.
Orada espritüel bir şekilde yaklaşıyor, espri yapıyor, güzel şakayla bize yaklaşıyor.
Aslanım bilmediğim, bildiğim şeyleri bana anlatma.
Değil mi?
Ben bunların farkındayım.
Onun üzerine, onun üzerine Adnan sana şakayla
Bilmediğim şeylerden
Yok onu zaten.
yaklaşmadı mı Dani?
bahsetme bana. Bildiğim şeyler bunlar.
Şaka değil miydi ya? Her şey şakaydı.
İşte o uslup, uslup, şakanın uslubu.
Biz orada Seda Hanım, bir saniye.
Yani git şuraları da sil ha meselesi değil mi? Yani şuraları da.
Seda Hanım,
Evet, evet.
Aynen
Artı şaka
Seda Hanım biz orada
şuraları
olduğunu
eğleniyoruz.
Dur aynı anda değil dur.
Adnan ben yükseldiğim anda bana abi şaka yapıyorum derdi, iş biterdi, özür dilerdim.
ama
Abi sen öyle böyle yükselmedin.
Olmadı. Öyle olmadı.
Öyle böyle yükselmedin yani.
Öyle olmadı. Ben yükseldiğim zaman şaka yapıyoruz derdi.
Öyle olma. Senin dediğin gibi değil. Bu işler öyle değil.
O zaman ben kötü duruma düşerdim. Özür dilerim Adnancığım derdim, iş biterdi.
Ya Dani'ye de soracağım. Dani sen alındın mı Adnan'ın üslubundan?
Ee, şimdi yani objektif bakacağım. Hayır, alınmadım. Çünkü ben oraya zaten tamamıyla oy toplamak amacıyla gitmedim. Espritüel bir şekilde yaklaştım. Ama ben Tankut'un orada savunduğu şeyi görebiliyorum. Ee, yani bunun normallerini istemiyor, kabul etmiyor. Yani e, benim orada emrivari konuşmasını kabul etmiyor Adnan'ın. Hani bunu da yapacaksın gibi algıladı. Ama e, ben Adnan'ı da tanıyorum, Tankut'u da tanıyorum. Orada birazcık alınganlık, birazcık fazla e, gösteriş oldu.
koruma, aynen, koruma içgüdüsü devreye giriyor.
Ama kapandı. <laughs> Umarım bir daha böyle bir şey olmaz.
Kapandı diyebilir miyiz mevzuyu?
Gereksiz değil mi Dani?
Gerek yok tekrardan açmak.
Yani hiç kimse için gereksiz diyemem.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Herkesin kendine göre bir bildiği vardır.
Hiç gerek yok.
Tabii canım, o yüzden e, ben kendi haksız olduğumu bildiğim yanlarımdan Dani'den de özür diledim, Tankut abiden de özür diledim. E, daha sonrasında yine zaten baş başa konuştuğumuzda bu konular yine açıldı. E, ben kendi adıma yaptığım şeylerden dolayı özür diledim. O da kendi adına özür diledi. Bizim için konu kapandı zaten.
Güzel tamam. O zaman ben de burada bu konuyu kapatıyorum.
Aynen öyle. Çözdük yani olayı.
Madem çözüldü.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.